Sabah yoğurdum.
Gökkuşağı Mutfağı'ndan herkese merhabalar, selamlar, sevgiler. Evet arkadaşlar, bugün çok güzel, oldukça pratik ve lezzetli bir tarifimiz var. Bu yalancıyı kim sevmez diyoruz ve yalancı pastırma. Hemen malzemelerimize geçelim. Her evde bulunabilecek malzemeler arkadaşlar. Bir buçuk bardak köftelik bulgur, iki dilim bayat ekmek, bir yumurta, üç diş sarımsak, bir çay bardağı irmik, kimyon, karabiber, pul biber. Malzemelerimiz bunlar. Oldukça pratik ama bir o kadar da lezzetli bir tarif. Malzemelerimizi tanıttık. Yapım aşamasına geçelim. Bulgurumuza irmiğimizi ilave edelim. Baharatlarımızı ben birer tatlı kaşığı kullandım ama siz arzunuza göre kullanabilirsiniz. Dilim ekmeğimizi şöyle içine alarak ilave edelim. İki dilim bayat ekmeklerimizi de ilave ettik. Göz kararı tuzumuzu ilave ediyoruz. Şöyle bir karıştıralım. Karıştırdıktan sonra şöyle bir çay bardağı sıcak su ilave ederek birkaç dakika bekletelim. Üzerini kapatmaya gerek yok. Sıcak su zaten hemen yumuşatıyor. Arzu ederseniz soğuk suyla ıslayıp üzerini kapatıp bekleyebilirsiniz. Bir yemek kaşığı da biber salçası kullanıyoruz arkadaşlar. Tabi arzunuza kalmış. Sarımsaklarımızı da ilave edip yoğurmaya başlayacağız. Sarımsağımızı da ilave ettikten sonra şöyle bir yoğurma aşamasına geçelim. Özellikle bu Urfa yöresinde yapıldığını biliyorum ben. Anadolu'nun birçok yerinde de yapılmakta bu. Ben küçükken Urfalı bir komşum vardı, ondan görmüştüm. Aklımda kaldı, çok da severim. Sizler de seveceksiniz eminim. Ama nedense yalancı pastırma deniliyor. Tadı onu andırıyor. Bir yumurta şöyle kırıyoruz. Onunla da yoğuracağız. Bayat ekmeğiniz yoksa üç kaşık veya dört kaşık, yemek kaşığı tabi, un da kullanabilirsiniz. Ama genelde bayat ekmeğin içi kullanılmakta. Acı seviyorsanız acıyı kullanın ama acı sevmiyorsanız tatlı biber salçası veya hiçbirini kullanmayın.
Evet, bulgurumuzu yaklaşık bir on dakika çok güzel bir şekilde yoğurduk. Artık şekillendirip kızartmaya başlayacağız. Yalancı pastırma deniliyor buna. Ee, oldukça pratik ve lezzetli, göreceksiniz arkadaşlar, denediğinizde anlayacaksınız. Evet, şimdi bunları şekillendirelim. Şöyle avucumuzun içine gelecek bir şekilde. Oldukça pratik gördüğünüz gibi. Kalın veya ince olmayacak. Elimizi hafif ıslatırsak yapışmayacak elimize, kolaylıkla alabileceğiz. Bütün bulgurumuzu şekillendirip indiriyoruz bir kenara. Şekillendirme işlemimiz bitti. Şu an tavamıza yağımızı aldık. İsteyen sıvı yağ, isteyen zeytinyağı kullanabilir arkadaşlar. Bu isteğe kalmış. Yağımız iyice kızsın. Daha sonra bunları birer birer atıp kızartacağız. Yağımız iyice ısındı. Atıyoruz. Çok güzel bir şekilde yakmadan kızartıp alıyoruz. Yalancı pastırmalarımızı kızartma işlemi bitti. Bir kenarda bekletiyorum. Ha, bu arada arkadaşlar belirteyim, kesinlikle fazla yağ çekmiyor. Bundan emin olabilirsiniz. Evet, yalancı pastırmamız artık hazır. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Deneyin, gerçekten çok güzel ve her evde bulunabilecek malzemelerle yapılan bir tarif bu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.